Merhaba arkadaşlar. Bugün domateslerimizi çekeceğiz size. Çeri domatesleri. Şu şekilde göstereyim size yine. Bahçemizdeki. Biz bunları böyle iplerle bağladık. Gayet de iyi oldu. Verimliliği de çok maşallah. Şöyle göstereyim yine. Daha kızarmamış, yani yetmemiş olanları var daha içerisinde gördüğünüz gibi. Kimisi yetmiş belli oluyor. Daha hatta topu topladık yani, bir tur hasat yaptık. O gün video çekemedim. Şöyle gösteriyorum ya salatalıklarımız. Salatalıklarımızı pek çok kez topladık. İşte videoları çekemedim o günlerde. Mesela şu şekilde yine. Şöyle göstereyim. Şu şekilde yine buradaki içeri domateslerimiz var. Şöyle gösteriyorum, salkım salkım. Yine biberler. Doğal, taze, kendi bahçemizde on beş yirmi kök domatesle, biberle besleniyoruz. Herkese de tavsiye ediyoruz. Bahçede, balkonda yetiştirebilirsiniz. Şurada da kabaklarımız var. Şöyle salatalığımız var. Yani yine bir hafta içerisinde tekrardan bir hasat yapılabilir salatalıklarda. Şöyle zeytin ağacımız var. Bahçemizde bunlarla oluşuyor. Herkese tavsiye ediyoruz, bahçesinde domates, salatalık yetiştirebilir aslında herkes.